Apple e, yeni telefonlarını tanıttı. Apple e, iPhone on ikiler. E, dört tane telefon var. E, on ikinin bir tane mini var artık. E, küçük bir telefon. E, ve yedi yüz dolardan başlayacak o. Ama e, en küçüğünden en büyüğünü hepsi e, Apple'ın bu işte A on dört beş nanometre teknolojisiyle yapılan transistör e, teknolojisiyle yapılan e, en son çipine sahip olacak. E, en büyüğü altı nokta yedi inç, e, altı nokta beş inçti. E, on birinci iPhone, on ikincisi birazcık büyümüş. E, yeniliklere bakınca e, onun dışında bir seramik kaplama var e, telefonlarda. Hem, hem de hepsinde, yani mini'de de var. Bu seramik kaplama e, yere düşmelere de göre dört kat daha camın sağlamlığını sağlıyormuş. Yani kırılma ihtimalini düşürüyor. Bu tabii test edilip görülecek. Ama e, doğruysa bu önemli bir gelişme. Çünkü telefonlar çok sık düşürülebiliyorlar. Onun dışında Magsafe e, denen bu mıknatıslı e, kablosuz şarj özelliği geliyor. Yani e, kablosuz şarjlarda şöyle bir durum var. İçerisinde işte bunun bir tane bir yuvarlak metal var. Ya da yine e, içerisinde metal olan bir başka yere koyuyorsunuz ve koyuş yerinize göre işte kablosuz şarj hızı falan değişebiliyor. E, bir mıknatısla tam e, en iyi şekilde ayarlayıp da bir yere yapıştırırsanız, yani mıknatıs e, kablosuz alana çok iyi bir şekilde e, sizin telefonunuzu oturtursa en iyi şarj sağlıyor. Bu teknolojiyi getirdiler. Bir çeşit mıknatıs teknolojisi yani aslında. E, ama e, pratik bir teknoloji. E, onun dışında e, başka şeyler az çok biliniyordu. Mesela yüz yirmi e, veya doksan hertzlik bir ekran yok. Yani e, ekran yenileme hızı altmış hertz. E, artık birçok e, Android'in e, özellikle üst seviyelerdeki Android'in e, sahip olduğu bir özellik henüz daha yok. E, giriş seviyesinde altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt da e, alan e, hafıza görüyorum. Bu şu anda G S M Arena'dan bakıyorum. Bunu çok net söylediler mi bilmiyorum ama herhalde doğrudur. E, onun dışında başka bir değişiklik pek fazla yok. Ha, en büyük değişiklik de beş G. Yani artık e, en küçük iPhone'dan en büyük iPhone'a hepsi tamamen beş G ile geliyor. Aslında en büyük değişiklik de bu zaten yani. Yani toparlayacak olursak bütün telefonlarda beş G var. E, artık minik bir tane iPhone var. En büyük iPhone birazcık daha büyüdü. E, seramik kaplamaya sahip bu telefonlar. E, dizaynı biraz daha değişti. E, büyük telefonlarda mesela işte e, daha farklı renk seçenekleri falan var. E, Onun dışında ve de yeni çipe sahipler. Yani e, hani yıldan yıla e, hafif bir ilerleme, en büyük olarak da belki de beş G diyeceksiniz ama bizim için beş G'nin hiçbir önemi yok. E, o bence en büyük gelişme o seramik kaplama. Yani telefonun e, sağlamlığının arttırılması bence oldukça büyük bir e, özelliktir. Tabii ülkemize geldiğinde e, maalesef bunların fiyatları astronomik olacaklar. E, kameralarda biraz daha gelişme var. E, bir sürü bayağı kameradan falan bahsettiler. Ben o işlerin yabancısıyım. E, ama zaten iPhone'un kamerası iyiydi. Şimdi bir de işte LiDAR denen yeni bir tane teknoloji geliyor, bu on iki Pro Max. Yani hem beklenen şeyler hem işte bazı bir iki yeni özellikler. Ama onun dışında herhangi bir sürpriz yoktu. Oldukça konuşuluyordu bu telefonlar. Bakalım ne kadar satacak. Yani ben beş G'ye hazırlık açısından insanların artık Apple iPhone alacaklarsa biraz daha almaya yatkın olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü telefonu alıp da işte üç dört yıl falan kullandığınızda teknolojilerinin halen daha geçerli olmasını istersiniz ve artık beş G ile beraber e, bu telefonlar onu sağlıyor. Ama açıkçası onun dışında çok da büyük bir farklılık ben görmedim geçen e, yılın telefonlarına göre. Durum bu.